Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugünkü Medikal'in konuları.
Medikal bu hafta nöropatik ağrıları ele alıyor. Batma, yanma, karıncalanma başta olmak üzere farklı şekillerde kendini gösteren nöropatik ağrılar neden kaynaklanır? Şeker hastalarında nöropatik ağrılar nasıl ortaya çıkar? Aşırı sıcak ya da soğuk havalar kalp hastalarının sağlığını nasıl etkiler? Kalp hastalığının habercisi belirtiler nelerdir? Bypass cerrahisi konusunda merak edilenler. Bugün Medikal'de.
Medikal'in bu bölümünde halk arasında çok bilinmeyen, aslında tahmin edildiğinden daha fazla derecede yaygın olan nöropatik ağrıları konuşacağız. Bu konuda İzmir'den gelen bir uzman hekimimizi konuk ediyoruz. Türk Nöroloji Derneği Nöropatik Ağrı Çalışma Grubu üyesi, aynı zamanda dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor İhsan Şengün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkürler.
Nöropatik ağrı gerçekten de bilinmiyor. Bize anlatır mısınız, nöropatik ağrı deyince nasıl bir ağrıyı kastediyorsunuz?
Şimdi nöropatik ağrı deyince e, özetle sinir sisteminin hasarında ortaya çıkan ağrılar anlaşılıyor. Sinir sistemi ister çevresel sinir sistemi olsun, yani e, vücudumuzda, kol bacaklarımızdaki sinirlerin harabiyeti e, söz konusu olsun ki buna nöropati diyoruz. E, isterse merkezi sinir sisteminde beyin ya da omurilik etkilensin. E, bu etkilenme sonucu ortaya çıkan e, ağrıya biz nöropatik ağrı diyoruz.
Peki nöropatik ağrıların diğer ağrılardan özelliği var mıdır? Ne tip bir ağrıdır nöropatik ağrı?
Çok farklı, e, yani tüm insanların hayatında birçok kez yaşadığı, hepimizin bildiği basit ağrıdan son derece farklı. E, bir kere e, oluş nedenleri farklı. E, basit ağrı daha çok vücudumuza zarar veren bir uyarının oluşturduğu doku hasarı sonrasında ortaya çıkar. Veya iç organlarda örneğin bir böbrek taşı varsa, orada bir e, tehlikeli bir olay varsa bu durumda ortaya çıkar. Fakat nöropatik ağrıda e, bazen olay olmuş bitmiştir. Üstünden yıllar geçse hala ağrı devam edebilir. Örneğin zonada gördüğümüz gibi.
Hı hı.
Bunun dışındaki farklılıklar e, Oluştuğu yerle de ilgilidir. Basit ağrılar daha bölgeseldir. Yani sorun neredeyse orada hissedilir. Oysa e, çevresel sinir sistemi etkilenmesi, yani nöropatilerde gördüğümüz ağrılar ise e, tüm vücudu yaygın olarak etkileyebilir. Basit ağrılar daha çok zonklayıcı şekilde hissedilir. Ama nöropatik ağrı e, yakınmaları ile gelen hastalar genellikle belirgin bir ağrıdan yakınmazlar bize. En sık görülen e, yakınma yanmadır. E, daha az ellerde, en çok ayak tabanlarında olmak üzere e, hasta yakın, yanmadan e, yakınabilir. Bunun dışında elektriklenme, karıncalanma, üşüme, hatta kaşınma bile bir nöropatik ağrıdır.
Evet, şimdi e, aslında hakikaten nöropatik ağrının özellikleri ilginç ve tanı aşamasında herhalde pek çok hastalıkla da e, karıştırılabilir, atlanabilir. Bu konuya biraz sonra e, geleceğiz. Ben şunu e, sizden rica edeceğim. Şimdi hep deniyor ki diyabetlilerde nöropatik ağrı riski yüksektir. Gerçekten de böyle midir? Tip bir diyabet ya da tip iki diyabet, hastanın insülin kullanıp kullanmaması, diyabetin süresi, bunlar e, önemli midir?
Ee, elbette çok önemli. Ee, diyabetli kişilerde e, nöropati e, gelişmesi sık görülen bir olay. E, birçok mekanizmayla diyabet e, özellikle çevresel sinirleri harap ediyor. E, bu ya bu sinirleri besleyen en küçük çaplı kılcal damarları tıkayarak yapıyor veya işte e, şeker metabolizması sırasında oluşan toksik maddeler e, sayesinde e, nöropatiye yol açabiliyor. E, bu diyabetli hastalarda e, nöropatik gelişimi sık, bu nöropatik e, hastalarda da nöropatik ağrı e, görülmesi oldukça sık. Bu tabii ki diyabetin tipiyle ilgili, ağırlığıyla ilgili, en önemli şey şeker kontrolüyle ilgili.
Hı hı.
Bir başka önemli nokta da diyabetin süresiyle ilgili. Yıllar geçtikçe bunun görülme oranı tabii ki çok çok artıyor.
Şimdi diyabetliler açısından nöropatik ağrı riski var. Peki başka kimler nöropatik ağrı açısından risk grubuna giriyor ya da bir başka deyişle nöropatik ağrı en fazla kimlerde görülüyor diyabetliler dışında?
Şimdi e, diyabet gerçekten en sık nedeni e, diyebiliriz. E, bunun dışında e, Özellikle felçlerden sonra e, görülen santral e, nöropatik ağrı tipleri var. Veya omurilik hasarlanmasında e, görülen nöropatik ağrılar var ki e, eğer gene bunlar genellikle bir travma sonucu, kaza sonucu oluşuyor. E, nöropati, omurilik hasarı olmuşsa her on hastanın dokuzunda mutlaka çok şiddetli nöropatik ağrılar görülebiliyor. Bunun dışında yaygın olanlardan biri de multipl skleroz, yani kısaca M S. E, son bir çalışmada e, M S hastalarında nöropatik ağrı sıklığı yaklaşık yüzde yirmi altı olarak hesaplanmış bir e, dış çalışmada. Yani her dört hastadan birinde, M S hastasından birinde nöropatik ağrı görülebiliyor. Bunun dışında nöropati yapan çok neden var. Bunların başında da kemoterapiler, yani kanser hastalarının aldığı e, o ilaçların kullanımı geliyor. Bu ilaçlara bağlı olarak nöropati gelişiyor ve bu hastalarda da çok şiddetli nöropatik ağrıları görebiliyoruz. Çok farklı tipleri var. Ee, örneğin fantom ağrısı dediğimiz kol ya da bacağı kesilen e, hastalarda e, çok değişik türü e, bu nöropatik ağrının karşımıza çıkabiliyor.
Peki, e, şimdi hep nöropatik ağrının çok farklı nedenlerini sıraladınız. En çok vücudun hangi bölgelerinde oluyor nöropatik ağrı?
Şimdi eğer sistemik bir olaysa diyabet gibi e, genellikle ilk yakınma e, hastalarda ayak tabanlarında yanma şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bu giderek yukarıya doğru bir yükselme gösteriyor. Ve bir süre sonra eğer e, kontrol sağlanmasa tüm vücudu kaplayabiliyor. Özellikle vücudun şu bölgesi daha çok etkilenir demek pek mümkün değil. Çünkü e, etkilenen yer çok farklı olabiliyor. Örneğin yüzde yüzün duyusunu alan trigeminal sinir basıya uğrarsa trigeminal nevralji dediğimiz sadece yüzün bir tarafında e, yaşanan şimşek çakar tarzda ağrılar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Veya bilekte karpal tünel sendromu dediğimiz olayda bilekte sinir sıkışması olursa ağrıyı sadece elde o sinirin e, duyusunu aldığı deri bölgesinde hissedebiliyorsunuz.
E, şimdi e, alkol ve sigara kullanımına da biraz değinmenizi rica edeceğim. E, sinir uçlarıyla ilgili zaten harabiyet yapan e, iki tane e, madde. Alkol ve sigara kullanımı da nöropati varsa bir kişide e, nöropatik ağrıyı tetikleyen bir unsur mudur?
Muhakkak özellikle mesela diyabetlerde e, hem alkol hem sigara bu nöropatiyi çok hızlandırır, çok ağırlaştırabilir. Alkol için ayrıca e, Bir parantez açmak gerekir. Diyabet olsun olmasın, e, kronik ağır alkol kullanımı tek başına kendisi alkolik nöropati yapabilir.
Hı hı. Peki şimdi biraz önce programın başında konuştuğumuz bir şey vardı. Nöropatik ağrıları en çok hangi hastalıklarla karıştırılabiliyor ve nöropatik ağrı hekimler tarafından yeterince tanınıyor mu? Çünkü siz Türk Nöroloji Derneği'nde programın başında da söylediğim gibi Nöropatik Ağrı Çalışma Grubu'nun üyesisiniz. Zaten yıllardır bu konuyla ilgilendiğiniz için vakalarda nöropatik ağrı aklınıza geliyor. Peki tüm Türkiye'deki hekimlere baktığımızda nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
Valla e, çok haklısınız. E, çok iyi bir tablo çıkmıyor.
Hı hı.
E, hastalar nöropatik ağrıyı çok iyi bilmiyorlar. Onlar mazur görülebilir ama e, hekimlerin büyük bölümü nöropatik ağrıyı çok iyi bilmiyor. E, bu tür yakınmalara gelen hastalara genellikle e, basit analjezikler, e, ağrı kesiciler e, olmadı, hatta morfin türevleri bile verilebiliyor. Oysa nöropatik ağrı tedavisinde bunların asla yeri yok.
Hı hı.
Yani e, herhangi bir ağrı kesici ya da bir morfin türevi bile olsa nöropatik ağrılı hastanın yakınmalarını düzeltemiyor. E, bu konuda e, çok çalışması var Nöroloji Derneği'nin. Ee, özellikle Nöroloji Derneği Başkanı e, ve Nöropatik Ağrı Çalışma Grubu Başkanı Profesör Doktor Ersin Tan, e, tüm dünya ile birlikte Türkiye'de bu nöropatik ağrının öğrenilmesi, öğretilmesi için çok büyük çaba sarf etmekte. on beş yıl öncesine kadar dünya nöropatik ağrıyı bilmiyordu. Tüm dünyada da son on beş yıldır o, o, yeni olan bir gelişme bu. Türkiye'de de mesela son on yıldır her yıl nöropatik ağrı sempozyumu düzenleniyor. Bu multidisipliner bir olay. Yani sadece nörologlar değil, beyin cerrahları, anestezistler, fizik tedaviciler, endokrin e, uzmanları gibi e, çok farklı branşlardan e, hekimlerin katılımı sağlanmaya ve nöropatik ağrı konusunda bilginin artmasına çalışılıyor.
Peki e, bu söylediğiniz noktadan değerlendirecek olursak, e, biraz önce de sormuştum. Nöropatik ağrısı olan bir kişiye başka hangi tanılar konuyor? Ağrı kesiciler etkili değildir dediniz. E, biraz sonra tedavisine de geleceğiz. E, en çok hangi hastalıklarla karıştırıldığını saptadınız bugüne kadar?
Şimdi e, en çok karışabileceği hastalıklardan biri e, huzursuz bacak sendromu olabilir.
Hı hı.
Çünkü bu e, Özellikle diyabetik nöropatilerli hastalarda gece ayak yanmaları çok çok belirgindir. Hasta yatağa yatar, bir süre sonra ayaklarının yangınından uyuyamaz. Kalkar banyoda ayaklarını bir yıkar soğuk suyla, e, yatar. E, birkaç saat sonra tekrar aynı şeyi yaşayabilir. E, huzursuz bacak sendromunda da benzer tablo olabilir. Onda yanma yoktur ama sürekli bir bacağı hareket ettirme isteği vardır. E, en çok karışan e, hastalıklardan biri bu. Onun dışında e, nöropatik ağrısı olmayan e, nöropatiler de nöropatik ağrı gibi yanlış algılanabiliyor.
Hı hı.
E, nöropatik ağrı tedavisinde kullanılan ilaçlar verilebiliyor. E, oysa kişiyi rahatsız eden bir duygu yoksa e, herhangi bir tedavi vermenin e, orada gereği de yok.
Tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Ayrıcı tanı da herhalde önemli.
E, en güzel soru bu bence.
Hı hı.
Çünkü nöropatik ağrı tanısı koyduracak hiçbir test ya da inceleme yöntemi yok.
Hı hı.
Nöropatik ağrı tanısı konulabilmesi için öncelikle o hastada nöropatik ağrı olabileceğini düşünmek lazım. Bunu da hastalara e, sormak, hastaları sorgulamak sayesinde, yani sayesinde yapabiliyoruz. E, belli olaylar, belli yakınmalar var nöropatik ağrı olduğunu düşündürten bize. Örneğin hastalarda allodini dediğimiz özel bir yakınma olabiliyor. Allodini şöyle bir şey, ağrısız bir uyarının ağrı oluşturması.
Hı hı.
Örneğin e, dokunma duyusunu pamukla bakıyoruz. Kişinin e, cildine pamuk sürdüğümüzde kişi çok rahatsız oluyor, canı yanıyor. Allodini varsa bu hasta yüzde yüz nöropatik ağrılıdır.
Hı hı.
Bu allodinin mesela e, çok özel bir çeşidi var. E, kadın hastalarda e, gördüğümüz vulvanın allodinisi ki vulvodini deniyor buna.
Hı hı.
Bu hastalar için hayat büyük bir işkence. Bırakın cinsel ilişkiyi, iç çamaşırı bile giyemiyorlar. Bugüne kadar bu hastalar hep yani psikojen olarak algılanırdı. Fakat şu nöropatik ağrı ile ilgili bilgilerimiz arttıkça o kadar çok hasta var ki çok teşekkür ederim evliliğimi kurtardınız diye gelenler.
Hı hı.
Bunun dışında nöropatik ağrı düşündürecek yakınmalar. Başta yanma. Ayak tabanlarında yanma var mı? Elektriklenme var mı? Veya hafif bir rüzgarda rahatsız oluyor mu? Veya tam tersi normalde bizim rahatsız etmeyecek olan ısı, sıcaklıkta bir ısıda canı yanıyor mu?
Hı hı.
E, bu tür yakınmalar varsa nöropatik ağrı olabileceğini düşünüyoruz.
Peki tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Ne tür e, tedavi seçeneği var? Ve yüzde yüz nöropatik ağrının tedavisi vardır diyebilir miyiz? Tedavide herhalde medikal tedavi, ilaç tedavisi söz konusu öncelikle. E, böyle bir sorunu olan kişinin bir ömür boyu sürekli ilaç kullanması gerekir mi? Birkaç soruyu bir arada e, sordum.
Evet, e, ömür boyu ilaç kullanması gerekebilir ya da gerekmeyebilir. Biraz önce hani konuşmuştuk hastalığın süresiyle de ilgili.
E, mesela diyabette, e, diyabetik nöropatinin şiddetiyle ilgili. Eğer başlangıç döneminde ise ve iyi bir şeker kontrolü sağlanmışsa kısa bir süre ilaç kullanarak bu yakınmalarından hasta kurtulabiliyor. Ama çok geç dönemde gelmiş, sinirler iyice harap olmuşsa ömür boyu ilaç kullanması da gerekebiliyor. Yani e, hastasına göre değişen bir şey.
Peki kullanılan ilaçların e, bir takım yan etkileri var mı? E, ya da hastalar ilaç kullanımında ne gibi hatalara düşüyorlar gözlemlerinize göre? Mesela ben kendi anneme örnek vereyim. E, kendisi emekli öğretmen. Doktoru ilaç verir, alır prospektüsü okur, bir yan etkiye takılır ve o ilacı içmez. Ya da doktorunun dediği dozda içmez.
E, o çok yaşadığımız bir olay maalesef.
Maalesef değil mi?
Evet, evet. E, şimdi tedavide, nöropatik ağrı tedavisinde kullanılan başlıca iki grup ilaç var. Bir tanesi epilepsi ilaçları, yani SARA e, hastalığında kullandığımız ilaçlar.
Hı hı.
Diğeri de depresyonda kullandığımız antidepresanlar. E, bugün için nöropatik ağrıdaki en etkili tedaviler bunlar.
Hı hı.
Yan etkisi olmayan ilaç yok. E, hepsinin yan etkisi var. Bu nedenle e, kişinin işte artı eksi dengesini iyi kurmamız gerekiyor. Günlük yaşam kalitesini e, istenilen düzeye getireceğiz fakat yan etkiler e, bunun önüne geçmeyecek. E, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki.
Peki ilaçlar arasında etkileşim var mı? Örneğin diyabet hastalarının aynı zamanda kalp hipertansiyon gibi, yüksek kolesterol gibi problemleri de oluyor. Bir yandan böyle bir hastaya ister SARA tedavisinde ister depresyon tedavisinde e, verilen bir ilacı nöropatik ağrının tedavisi amacıyla tavsiye edin, önerin. E, ilaç etkileşimleri nasıl oluyor acaba? E, dikkat edilmesi gereken noktalar var mı?
Dikkat elbette var. E, şimdi epilepsi ilaçlarından bir grup e, var ki e, son yıllarda çıkanlar, onlar daha güvenli ilaçlar. E, fakat e, nevraljik tip, yani trigeminal nevraljide e, kullanılan epilepsi ilaçları özellikle sodyum metabolizması üzerine belirgin şekilde negatif etkili olabiliyor.
Sodyumu düşürüyor mu?
Evet, düşürüyor ve bu çok ciddi olabiliyor. Yani kalp iletimini etkileyecek düzeyde olabiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında çok etkili e, olan e, antidepresan ilaçlarda e, otonom sinir sistemi üzerinden etkili, kalp iletimi açısından etkili, e, yani her sistemi etki edebiliyor.
Hı hı.
Son çıkan grupta mesela e, tansiyonu yükseltebiliyor. Bu nedenle yani bir ilaç başlarken hastada diğer başka ne hastalıklar var, komorbid durumlar nelerdir?
Hı.
Bunu mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor.
Yani hastanın ayrıntılı öyküsünün alınması sadece tanı değil, tedaviye yaklaşım açısından da anladığım kadarıyla çok önemli.
Mutlaka. Kesinlikle, kesinlikle.
Sohbetimizin sonuna geldik. Nöropatik ağrı önemli. Nöropatik ağrının biraz son olarak çok kısa özelliklerini sıralarsanız ve bu tür problemi olan kişiler E, nöropatik ağrı konusunda uzman bir hekimi nasıl bulabilirler? Türk Nöroloji Derneği'nin Nöropatik Ağrı Çalışma Grubu'ndaki hekimlerin isimlerini Türk Nöroloji Derneği'nin web sitesinden öğrenmek mümkün müdür yaşanılan il düzeyinde?
Elbette mümkün. Ee, Nöroloji Derneği'nde zaten halkımız için hazırlanan bir özel sayfa da var nöropatik ağrıya e, yönelik. Ee, özellikle şunu söyleyebilirim. Ee, yanma, karıncalanma, elektrik çarpması veya bir şeye dokunduğunda canının yanması gibi şikayetler varsa çok büyük olasılıkla nöropatik ağrısı vardır bu hastanın. Ee, bence e, bir hastaneye başvurmalı, özellikle bir nöroloji hekimine olabilir. Diyabetikse endokrin uzmanına mutlaka bu şey yakınmalarını mutlaka söylemeli.
Çok teşekkür ederim Medikal'e katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.
Sorular ve yanıtlarla romatoid artrit. on iki uzman hekimle yapılan söyleşilerden oluşan kitapta, İltihabi eklem romatizmalarından biri olan romatoid artritle ilgili merak edilenler ayrıntılı bir şekilde ele alınıyor. Kitapta yer alan konulardan bazıları şunlar. Hangi tip romatizmada ne tür ağrı olur? Romatoid artrit eklemleri nasıl etkiler? Çocuklarda romatizmal hastalıklar nasıl anlaşılır? Ağrısı, eklem hasarı, uyku problemi olan hastalarda yaşam kalitesi nasıl arttırılır? Türkiye'deki romatizma merkezlerinin ve romatoloji uzmanlarının listesi. Bir Tatlı Telaş, iki bin on iki yılında çizimler dahil tamamı İngilizce olarak yayınlanan Feelings Run Faster isimli kitabın Türkçe versiyonu olsa da Yankı Yazgan içeriye tümüyle yeni bölümler eklemiş. Bir Tatlı Telaş'taki tüm illüstrasyonlarda Yankı Yazgan'ın kendi çizimlerinden oluşuyor. Endişelerin düşünce şeklimizi nasıl etkilediği, riskler, aşk, yer ve zaman meselesi, başkaları, hatta Türk kahvesi Yazgan'ın seçtiği yaratıcı konulardan sadece birkaçı. Belki ise bu kitabın en önemli kelimesi. Aşırı sıcak ya da soğuk havalar kalp hastalarının sağlığını nasıl etkiler? Kalp hastalığının habercisi belirtiler nelerdir? Bypass cerrahisi konusunda merak edilenler. Az sonra Medikal'de.